Temel olarak inmeden korunma dediğimiz zaman hiç inme geçirmemiş hastaların inmeden korunması veya inme geçirmiş hastaların ikinci bir inme atağından korunmasını kastediyoruz. Bunun için ilaç tedavilerini kullanabiliyoruz. Ama bunun dışında gerekli hastalarda kardiyoloji ile ortak değerlendirmeler yaparak hastaların kardiyak problemlerini, kalple ilgili problemlerini çözmeye çalışıyoruz. Ayrıca eğer şah damarında bir hastalık varsa, darlık varsa ya da beyninde damarlarda bir sorun varsa bu damarlardaki sorunları anjiyoyla çözerek stent uygulamaları ve gerektiği noktada anevrizma, baloncuk dediğimiz tedavilere de müdahale etme şansımız var. Baş ağrıları da benim ilgi alanlarımdan bir tanesi. Baş ağrılı hastaların ilaç tedavisi ve bunun dışında botoks ve sinir blokajı adını verdiğimiz girişimsel tedavileri de düzenlemeye, yapmaya çalışıyoruz. Uygun hastada, uygun endikasyonlarla, uygun durumlarda. Amiloid P E T adını verdiğimiz tetkikle hastalara demans tanısını yıllar öncesinden koyma şansımız var. Benzer şekilde Parkinson tanısını sadece muayene ile değil, nükleer tıpla ortak kullandığımız DaTscan isimli teknikle yine yüzde yüze yakın doğrulukla tanıyı koyup tedavisini planlayabiliyoruz. Bu hastalıkların tedavisini ilaçlarla yapabileceğimiz gibi gerektiği yer, zaman fizik tedaviden yardım alıp gerektiği zaman beyin cerrahisiyle planlamalar yapabiliyoruz.